Kendi masalını anlattığını duyarsın. Baykuş kanatlarını açmış ve yavaşça gökyüzüne doğru süzülmüş. Onun ardında bıraktığı kanat sesi bile ninni gibiymiş. Deniz, gözlerini kapatıp baykuşun sesini dinlerken kalbi huzurla dolmuş. Kaplumbağa yavaş adımlı kaplumbağa. Yoluna devam eden Deniz, biraz ileride yavaş adımlarla yürüyen bir kaplumbağayla karşılaşmış. Kaplumbağa ona gülümseyerek demiş ki: "Burada acele etmek yok. Yavaş yürürsen yıldızların kalbine daha yakın olursun. Hadi, benimle gel." Kaplumbağa öyle yavaş yürüyormuş ki, Deniz'in göz kapakları bile onun adımlarına ayak uydurur gibi ağırlaşıyormuş. Her adımda toprak mis gibi kokuyor, hafif bir melodi eşlik ediyormuş. Samanyolu yıldızların köprüsü. Ormanın sonunda, gökyüzüne doğru yükselen ışıktan bir köprü varmış. Köprünün üzerinde binlerce minik ışık dans ediyormuş. Deniz köprüye çıktığında yıldızlar ona tek tek seslenmiş. "Hoş geldin Deniz. Bizim hikayemizi dinlemek için geldin, öyleyse kalbini dinle. Her ışık bir düş, her düş bir uykudur." Deniz köprünün ortasında durmuş, gökyüzüne bakarken yıldızların yavaş melodisi ona tatlı bir huzur vermiş. Kayan yıldız tatlı uykunun çağrısı. Deniz'in gözleri artık kapanmak üzereymiş. Yıldızlar hep bir ağızdan fısıldamış. Dinlenme zamanı geldi.